Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de çok sevdiğim bir lezzet elmalı tart tarifiyle geldim arkadaşlar. Hollanda usulü elmalı tart tarifiyle karşınızdayım. Hollandalılar elmalı tartı çok yaparlar bu şekilde. Ben de sizlerle nacizane paylaşmak istedim. Elimde yüz yirmi beş gram iki saat oda sıcaklığında beklettiğim tereyağım var. Tereyağınızın iyice yumuşaması çok önemli. İçerisine bir su bardağı pudra şekeri ekledim. Ve bir pakette vanilya şekerini ekliyorum. Güzelce yağ ve pudra şekerini çırpıyorum. Kıyır kıyır böyle harika bir tarif. Sizler de elmalı tarifleri seviyorsanız mutlaka bu lezzeti deneyin derim. Evet, gördüğünüz gibi yağ ve pudra şekerini güzelce çırptım. Elimde iki tane yumurtam var. Yumurtaları da ekleyip biraz daha çırpıyorum. Malzemelerimiz bu kadar. Unu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Evet, içerisine hemen yarım paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve göz kararı un ekliyorum. Unu eklerken arkadaşlar yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayın. Birdenbire unu dökerseniz kıvamını sertleştirebilirsiniz fazla atıp. Yavaş yavaş yoğurarak unu ilave edin. Ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olmalı. Hamurun kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle elinize alıp istediğiniz şekli verdiğiniz zaman kıvamı olmuş demektir. Görüyorsunuz yumuşacık, ele yapışmayan bir kıvam var. Yoğurduğum hamuru şöyle on beş dakika kadar dinlendirdim. Kıvamı şahane. Bu hamurdan kurabiye, elmalı kurabiye de yapabilirsiniz arkadaşlar. Elimde kelepçeli kek kalıbım var. yirmi dört santim, yirmi altı santim de kullanabilirsiniz. Birazcık üzerini süslemek için hamurdan ayırıyorum. Çok fazla ayırmanıza gerek yok. Biraz daha almışım. Ben fazla almışım aslında, yeterliymiş. Hemen hamuru yayıyorum. Kenarlara çıkacak şekilde elimle eşit şekilde kalıba yerleştiriyorum.
Neredeyse kalıbınızın kenarının yüksekliği kadar hamuru yükseltin arkadaşlar. Genelde standart oluyor yükseklikleri ama tam yüksekliğini bilmiyorum kalıbımın. Çatala da batırıyorum ki hani fazla kabarmasın diye. Hemen bunu kenara alıyorum. Elmalı harcını hazırlayacağım. Elimde iri elmam var. altı tane. altı yedi kadar. Bunların hepsini kullandım. Soyuyorum. Ekşi elma, mayhoş elma kullanırsanız daha lezzetli oluyor bu elmalı tart arkadaşlar. Bu da mayhoş bir elma. Bu özellikle Hollandalılar bu elmayı sırf elmalı tart için kullanıyorlar zaten. Özel bir elma. Küp küp, çok büyük olmayacak şekilde elmaları kesiyoruz. Elmalarınız küçükse daha fazla kullanın. İri ise altı yedi tane yeterli geliyor. Tabi elmalar da çok çabuk karardığı için biraz bu aşamada hızlı olmak gerekiyor. Elmalar da hazır. Hemen elmaların içerisine üç dört yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ekşiliğine göre, yani ekşi sevmiyorsanız şekerli olsun derseniz şeker miktarını biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Ben üç kaşık attım. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tarçın ilave ediyorum. Elimde biraz kuru üzümüm var. Kuru üzüm de ekliyorum. Dilerseniz içerisine iri iri ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben ceviz koymadım. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıyorum. İyice karıştı malzemeler tarçınla birlikte. Elmaların tamamını kalıba döküyorum. Üzümü fazla atmadım. Üzümü çok hani fazla olmasını istemedim. Çok seviyorsanız daha fazla üzüm de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Badem de ekleyebilirsiniz. Badem de bu tarta çok yakışıyor. Evet, geri kalan üzerine süslemek için hamurumu da bu şekilde açıyorum. Üzerine tabi istediğiniz gibi şekilde, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki her şekle giriyor. Üzerine ben sepet örgü şeklinde süslemek istedim bugün.
Biraz daha inceltmek istiyorum. Şeritler keseceğim. Elimdeki bu alet çok pratik. Türkiye'den almıştım. Gerçekten e, güzel kesiyor. Şeritler oluşturabiliyorsunuz hemen eşit şekilde. Biraz daha kalın şeritler olduğu için biraz daha kestim ben. İncelttim şeritleri. Evet, üzerine süslemeye başlıyorum. Aslında aklımda daha özenli bir örgü, yani sepet şekli vardı ama o da çok uğraştırıcı. Ee, acelem vardı, o yüzden biraz kolaya kaçtım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Kenara da o hamura doğru birleştirelim. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Aslında bu aşamada yaparken bir alttan bir üstten geçirmek lazım. Biraz acelem olduğu için dediğim gibi hemen üzerine bu şekilde koydum. Ama fark etmiyor. Zaten pudra şekeri dökünce fazla belli olmuyor arkadaşlar. Böyle de çok hoş oldu. Kenarlarını da böyle kopararak, düzleyerek yerleştirdim. Evet, elmalı tartım hazır. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda. Üzeri ve altı güzelce kızarana kadar elmalı tartımı pişireceğim. Yaklaşık bir saat pişirdim arkadaşlar. Fırından çıkardıktan sonra şöyle yarım saat dinlendirdikten sonra kelepçesini çıkarabilirsiniz. Şahane görünüyor gerçekten, tadı da harika. Şiddetle tavsiye ediyorum, bu tarifi mutlaka yapın. Ee, elmalı tartınızı iyice soğuttuktan sonra lütfen pudra şekerini dökün. Sıcakken pudra şekerini dökmenizi tavsiye etmem. O zaman pudra şekeri erir, yumuşar elmalı tartınız. İyice soğuttuktan sonra bolca üzerine pudra şekerini döküp servisinizi yapabilirsiniz.
Kıyır kıyır içi böyle mayhoş elmalarla birlikte tarçın ve o üzümün lezzetiyle hepsi harika oluyor. Hemen bir dilim kestim. Sizlere içini de göstermek istiyorum. Tabi dinlenirse, biraz şöyle bir iki saat dinlenirse kesmesi de daha kolay olur. Hemen tadına da sizler için baktım. Çok güzel, lezzetli, kıyır kıyır. Umarım sizler de bu güzel tarifimi yapar ve afiyetle yersiniz. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.